Ben 13 yıldan sonra elhamdülillah Suriye'ye dönüyorum ve Türkiye'ye çok çok bir teşekkür ediyorum. Allah şükürler olsun, yani bu büyük savaştan sonra kurtulduk ve gene evimize dönüyoruz ve gene sokaklarımıza dolaşacağız inşallah. Burada eğitim hayatım vardı, çok hatıram vardı. Gençliğimizin bir süresi orada yaşadığımız için, yani ben mesela çocukken gittim Türkiye'ye, artık şimdi gencim. Yani her zaman aklımızda olacak, her zaman Türkiye'yi hatırlayacağız.
Türkiye'de yani yaşadık 11 yıl, hemen unutmayız yani. Kolay değil yani. Allah razı olsun.
Bizi iyi misafir ettiler, karşıladılar. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanından da Türkiye'den de bu Türk bayrağının altında bizi yaşattılar. 2013'ten beri buradayım. Gurbetlik yaşamadım. Çok şükür elhamdülillah burada iyi yaşadık. Gurbetliği göstermediler.
Türkiye'de çok bilgiler edindim. Şu anda geri dönüyorum çünkü ailem orada ve kendi ülkem olduğu için geri dönmek istiyorum. Suriye'miz kurtulduğu için de gidiyoruz.